Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir resim videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir resim çizeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Şöyle. Arkadaşlar şunun altına bir şey koymam gerekiyor. Çünkü yani gerçekten çok böyle ağırlık olması gerekiyor. Biraz yeni bir yere koymam gerekiyor. Şöyle. Hah, oldu. Tamam. Koydum. Şimdi çizebilirim. Şimdi şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptınız mı? Sonra şöyle bir kulak ekliyoruz. Tabii daha küçük ekleyin siz. Ben biraz büyük oldu benimki. Benim silgim de güzel silmiyor ki. Arkadaşlar silgim inanılmaz kötü siliyor. Şimdi şöyle bir tane kulak çizebilirsem. Olmuyor arkadaşlar. Şöyle. Kulak. Yani siz güzel çizebilirsiniz belki de. Ya ben beceremiyorum kulak. Tamam, burası oldu. Şunu sileyim. Biraz daha dik bir kulak çizeceğim. Çok yatay oldu. Bence ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapıp daha dik çizeceğim. Tamam, böyle güzel. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Biraz tabii silmemiz lazım. Çok yakın olmasın. Şöyle tabii kolay tabii. Ben çok silgi siliyorum. Çok genelde çok. Arkadaşlar bunun hemen üçü de gelecek. Bunu birini çekmiştim biliyorsunuz ki. Bunun üçü de gelecek. Çok yakın zamanda. Hatta belki bugün, yarın gelecek. Sizin için yarın göndereceğim. Ya da bugün de gönderebilirim isterseniz. Tabii uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için çok özür diliyorum. Hep böyle atacağım atacağım diyorum. Arkadaşlar gerçekten ben çok kötü bir şey oldu. O yüzden uzun süre bir şey atamadım. Ben size sebebini de şimdi söylemeyeyim. Size hemen resimle birlikte devam edeceğim. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. <clears throat> Şunu biraz kapattım. Tamam. Şimdi kulağının içine şöyle küçük küçük yuvarlak çizdik, tamam mı? Şimdi şöyle gözlerini ekliyorum ben. Şöyle gözleri ve burnunu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptım. Burnunu bu tarafa doğru yapıyoruz. Yanaklarını yapacağım. Ha. Şimdi şöyle eller. Şöyle eller var. Böyle. Şöyle yapıyorum. Ben bunları kendim ekliyorum. Yani bunu yapmak da zorunda değilsiniz. Arkadaşlar şimdi Malzeme gerek. Ben bununla devam ediyorum arkadaşlar. Tabii şu an bunun böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu çok tatlı olacak. Tabii gözleri pek tatlı <laughs> olmadı benimkinin. Tabii siz daha güzel yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Daha güzel de olabilir. Yani benim gibi yapmazsınız. Ben herkes üstünden de geçiyorum çünkü daha güzel bir ve daha belirgin oluyor. Daha da şık gözüküyor. Tabii benim siyahım pek boyamadığı için sizin daha güzel bir siyah şeyiniz varsa onları da geçebilirsiniz. Şöyle. Tamam. Şuralara şunlara ekliyoruz. Şu yanaklar çok tatlı çünkü. Şuraya ellerini ekliyorum. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bu bitti. Sence güzel oldu mu arkadaşlar ya? Bence biraz kötü oldu gibi geliyor benim. Çünkü yani ben bu tip resimleri pek seviyorum sevmesini. Bu kalemimi arıyorum. Boyalarımı sonunda buldum. Bana acilen şimdi sizlere hemen bir pembe bulacağım. Şimdi bu pembe değil. Arkadaşlar sizi biraz bekletiyorum ama özür dilerim bunun için. Hemen bekleyin. Hemen pembe bulmaya çalışıyorum. Çok karışık iş gerçekten. Evet burada. Tamam. Ay şimdi arkadaşlar kalemimi açtım, aldım. Hı. Allah. Hı. Başta boyasam mı? Bu kırmızı arkadaşlar da. Bunu biraz açık yaparsam belki de pembe gibi olabilir. Evet, pembe gibi oldu. Güzel de oldu ama pembe yapsam daha güzel olurdu da. Yani şu an burada pembe var mı bir bakayım. Emin olayım. Aa, varmış. Ben bunu sileyim. Tabii silinirse inşallah ya. Çünkü genelde bu tip şeyler pek silinmiyor. Şu. Tabii üstünden hemen geçmem lazım. Sil bu. Kalem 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 gel gel gel. Tamam. Şimdi pembeyi alayım. Pembeyle de yanaklar boyansın. Yanaklar. Yanaklar boyansın yanaklar. Tamam. Bunları da bunu da aldım. Şöyle şöyle. Pek belli olmuyor. Biraz yakından bakmamız gerek. Benim pembem çok kötü arkadaşlar. Çok açık. Normalde bu kadar açık değil benim pembem de. Kırmızı ile birleştiği için böyle bir renk oluştu. Tamam.
Hı. Arkadaşlar, benim şu kalemimin üstünden tekrardan geçeceğim. Nerede benim kalemim? Kalemimi kaybettim. Arkadaşlar, bu bir önceki daha böyle basit çizmek içindi. Bu biraz daha böyle bir zorlu oluyor. Ve ben kalemimi bulamıyorum tabii ki de. Hemen bir tane kalem. Arkadaşlar, ben kalemimi kaybettim. Tamam arkadaşlar, ben bu olabilir mi acaba, bakayım bir. Şu küçük. Ha, bu da olabilirmiş. Şöyle. Arkadaşlar, şöyle oldu. Biraz daha geçti. Böyle daha belirgin oldu. Öbüründe sanki hiç geçmemişim gibi olmuştu. Bir en azından belirginleştirdi. Tamam. Şurayı, burnunu daha koyu, burayı daha koyu, gözleri daha koyu. Yanaklar şeyi daha koyu çizgi. Bitti. Arkadaşlar, bu resmini de bitirdik. Arkadaşlar, bunun ikinci versiyonu gelmesi için bir dakika hemen bekleyin. Şuraya arkadaşlar, çok tatlı. Tamam, şöyle. Arkadaşlar, bunun üçü gelmesini istiyor ki dedim ama üçüncü versiyonu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman koca sizi çok seviyoruz. Sizi <laughs> ne diyeyim ya? Sizi çok seviyorum. Kocaman kalpler gönderiyorum. Bakın böyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Oh, bay bay. Bakın. Bum. Bum. Bak. Bum. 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 Da ba bum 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 bum.